Evet abi. Bir açılışla başladık. Ben 150'yi verdim. Abi. Beyler size teklif yapıştırmak için teklif tuşuna basacaksınız bu arada.
Biliyorum biliyorum mit var. Salın lan bana.
Maksimum 3000 lira paranız var.
Ben aslında sikiler amına koyayım bana ne?
Abi boş ya.
Enayiler size enayiler ya.
Daha fazlasını vermem yok.
Yo, ben daha fazlasını vermem.
Enayiler size.
Ne 1000 doların üstünde mi?
Beyler değmez.
Beyler hemen basın, hemen basın. <laughs> Scamledim, şaka şaka, 1000 doların altında.
Aa, aman abi. Hiç.
<laughs>
Değmez beyler.
Gong twice.
İsar değer.
Hadi bakalım.
Fatih gibi çıkar.
Kaç kazanacaksın?
Bilmiyorum.
Aa bak 762, 700.
Hiçbir şey yok ki.
Tamam şu an arkadaşlar sağ alt köşe.
Niye koşuyor ama?
Harbi ya çocuk kuş var orada. Ve başlar başlamaz 352 dolar zarar ettim.
Ne?
Bizimkiler bug'a girmiş.
Burada
Birinin kuşu var.
Dark Angel patladı.
evet tuttum. Sayendik artık. Kandırdı.
<laughs>
Oyunda yeniyiz bari bir şey yap lan.
Beyler eşek gibi paralar vermeyin yoksa paranız biter.
Biliyoruz da biliyoruz.
Boşum beyler ya, benim gemim var. Şuradaki gemiye sonra bineriz. Tamam mı?
Benim ada benim bu ada benim.
Direkt
Ne diyor? Abi içiliyor.
denizler benim ama sen. Direkt denizler benim.
Aha.
Oy.
Oo yapıştır.
Yapıştır baba, yapıştır.
Beyler 1000 veririm ben buna.
Beyler ya, yeter amına.
Ve 1000 dolar altında. <laughs>
Binin oğlum
Beyler ben daha vermem.
Param kalmadı.
binin altındaydı. Binin altındaydı.
Ve binin altında.
Beyler vermeyin ya.
Bizim adamda <laughs> hayvan gibi. Ama tahmini daha fazla olabilir.
Ananı klozet çıktı. Eksi değil mi?
Dokunmayacağım bile.
Kanka senin sesin bana çok benziyor ya.
Harbi la. Kardeş miyiz yoksa?
Oha arkadaşlar ikizimi buldum. Like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs>
400.
Dur, beyzbol sopasını almamışım.
Ha.
Evet.
366.
<laughs> 366 dolar zarar.
Bu ara bazıları giriyor yere ha. Bazıları gözükmüyor.
Beyler 800'den fazla vermeyin hiçbir yere.
Sen öyle san.
Kanka
Bazı
Adam hep park
şey gibi
yerler olacak.
aslanım.
konuşuyor hani. Hani Instagram'da şey verenler var ya.
Kanka diyorum arkadan benim sesim mi geliyor acaba ya?
Harbi oğlum ya, çok benziyoruz.
Oğlum Dark Angel taşı. Mami!
Benim sesime benzeyen kim? Fatih mi?
Evet kardeş. Ben bu sezon 18 yaşıma giriyorum.
Oğlum bu oyunda niye zıplama yok ha?
O bir dakika tamir.
Aha bas.
Oo!
Ver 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 ver. Ver bunu.
Oo!
Ver kanka ver.
Oy oha.
Abi ne oluyor ya şu an?
Ama ben 800'den fazla vermem. Siktirin gidin.
Ya da veriyorum amına.
Amına koyayım ne yapıyorsunuz? Aa oğlum böyle mallar kim bana adam
Oğlum yapmayın lan.
Ay sıçtık. Bana salın lan. Bana salın.
Sana sana adam patlar böyle.
Yapmayın oğlum.
Salın la bana.
Kanka zarar edeceğim sana. Zarar etme ihtimali yükseldi şu an. 2200 dolar para verdim.
Abo. 2200 az değil ha.
Benim o kadar param yok ki.
Aa!
<laughs>
Yar başı.
Amin kazıklanır.
<laughs>
Dolandırıldık amına koyayım.
Oğlum 184 dolar ettik.
<laughs> O da 1900 götten yedim.
Dolandırıldık la.
1906 dolar can.
Oha!
Oha! Oha! Oha! Oha!
Ne oldu lan?
Ne oldu?
Kanka adam 5000 dolar.
6000'lik bir şey oldu lan çocuk.
Adam 5000 dolar kar etti.
Oha nasıl lan?
What the fuck? Are you?
Basın oğlum basın. Ben bundan sonra hep basacağım.
Amına koyayım bu ne? Basmıyoruz. Zarara giriyoruz. Basıyoruz. Zarara giriyoruz.
<laughs> Aa, tam basmayı düşünüyordum var ya. Keşke bassaydım aga. Adam 5000 dolar kar etti. Ve içinde bomba veya bazuka görürseniz bu arada sakın dokunmayın.
Benim...
Patlarsa her şey siliniyor içindeki.
Hı?
Yok 0 dolar kaybetti orada.
Ama bir şey diyeceğim. Abi adam bir anda 5000 dolar kar etti. Biz pırt. Bu ne? Oo. Abi şu
Bilir bak çok az oldu.
Son dakikalar basacağım beyler.
arttırma.
Paramı boş harcayamam.
Ya Fatih yapma.
Ben salmam.
Ben de bassam ben ya.
Tamam haydi ben basayım. Fatih.
Ne?
Fatih ben varken sen alamazsın.
Fatih 1250, 1300, 1400, 1400, 1500.
Tabii hayvan gibi offer verirsen gel tabii.
Oha 2000 dolar yeter kanka.
Fatih'in şu an 2000'i var. 2000'i var Fatih'te. 2000 a, 3000
Fatih kilitleyeceğiz.
Aa kilitledim sana, ben alacağım.
var. 3000, 3000.
Cantiye diye birini kilitledik.
<laughs> Kim o ya?
Tekniz. Ana bomba var, bomba var.
<laughs>
Yine
3000,
Bombayı sakın alma.
aynı adam. Bir tane dinamit var.
Al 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 sana 10 TL.
7 dolar etti.
Al al sana 10 TL.
9000 dolar.
Abi kafayı yersin. Abi adam 10.000 doları kırdı ya.
Adam fena kazandı amına koyayım ya.
Ben bile bu kadar param olmalı lan.
Eski ben açarım.
Beyler kilitliyorum kilitliyorum diyorsunuz da.
Beyler biz bok alırız bu saatten sonra bu adamın elinden.
Harbi bunu amına.
Evet. Beyler tuvalet yedik.
<laughs>
Ya Zark biraz salsana.
Hırs top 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 ye.
Biraz sar be.
Abi.
Gidiyor biraz sal. Biraz sal.
Abi.
Tamam.
Abi adam hayvan oğlu hayvan gibi para çıktı ya. Böyle bir şey olamaz.
Bu ne?
Böyle bir şey yok. Yok böyle bir şey.
Bak ben alsam var ya bir para çıkmaz ha. Harbi diyorum.
Harbi oğlum ya. Şanslı.
Çocuk X-ray açmış X-ray.
No no no.
Bence de X-ray açmış.
Hayır hayır hayır.
X-ray X-ray. Evet evet. Abi banlayın bu çocuğu.
X-ray.
Beyler Ezgi ben yazdım.
Dark Angel benimle taş geç.
Basın oğlum bas bas.
Ya ben basarım sikerim.
Ya alın.
Abi biz
Beyler çok
Almayacağım.
bas.
basmayın bakın.
Ya salın bana 1900'üm var. Hayır ya. Yine alamayacağım.
Yine şu çocuğa kitlek bak.
Çok istiyorum.
Abi basamıyorum ki daha max 1900 basıyorum. Umarım artık çok fazla kaybeder.
Fatih'in parası bitti bundan sonra. Aha dolandır. Fatih bırak bırak.
Gücünüz yetmez mi?
Bak çok büyük konuşuyorsunuz ha.
Büyük oynuyoruz.
Fatih ver Fatih.
Aşırı büyük.
Ay araba var ananı avradını.
Bir dakika, araba aşırı pahalı. <gasps> Adama süper.
Ya abi sik.
Beyler
Abi kanka az bir şey bize de salla ya. Abi adım görüyor musun?
sanki X-ray açmadıysa ben adam değilim.
30 bin parası oldu. En fazla parası olduğu için işte. Adam para yapar demiyor IQ.
Çocuk X-ray açmış, X-ray X-ray.
Oo, bence de X-ray aga.
Abi biraz sal aga, biraz sal be, biraz sal be kardeşim.
Banlayın beyler, X-ray açmış.
Kanka.
Beyler ben report ediyorum.
He oyundan nereye baktım belli oldu.
X ne?
Kanka X-ray açma, banlarım seni.
O ne? Kanka o ne?
Ya, ya biraz sal sal.
X-ray ne demek biliyor musun bro? Pa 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 pa. Kanka harbi ya, bir tane kutu bize salsana aga.
Tamam salayım.
Tamam 1500 üstü ne zaman derse bir tane bize sal.
Tamam.
Oğlum şimdi benim alıp böyle para kazanamamam yok muymuş? Vallahi kafayı yerim.
<laughs> Tamam. Beyler sıra sıra salalım bence.
Yok sal bana, sal ben alayım.
İlk Fatih'i salalım.
Sal ben alayım, sal bana.
Geliştirici iletişim. Öneri göndermek için şey.
Sonra Dark'a salalım. Sonra Mami'ye salalım.
Beyler bana da salın lan, benim 2000 param var.
Benim 2100 var. Ak sal bana, sal bana.
Şu an basasım geliyor biliyor musunuz?
Bana salın.
Tam basarım.
Bana salın lütfen.
Ben biraz basacağım.
Fatih'e salın, Fatih'e, Fatih'e. Dur dur yeter.
Abi 250 dolarla
Basayım mı?
Bir dahakini bana salın beyler lütfen.
para yapar demez.
Bir dahakini bana salın lütfen.
Aga salma falan olmasın.
Tamam sonra ben. Tamam sonra, tamam sonra, sonra ben.
Kanka orada fazla bir şey yok ya.
Tamam sonra tamam bile son ben. Sonra ben.
Evet çok.
Ben bittim sonra ben, tamam mı?
En azından para kazanalım ya.
Ben bittim sonra ben, tamam mı beyler?
Beyler salma yok, salma yok.
Kar. Oğlum bana ne lan? Biz sattık ama bana ne?
Ya millet gücün dayanabildiği kadar dayansın.
Beyler oyunun bugunu buldum.
Güvendiğiniz yer. Ne?
Yan hesabımı oyuna sokacağım. İki tane yan hesap oluşturacağım. Bir tanesi telefondan. İçini sokacağım içeriye. Tek bir tane 100 dolar vererek parayı katlayacağım.
Ama bir hesabı katlayamayacaksın enayi.
Çok zeki ya.
He?
Al sana bir hesapta lazım. 5 hesapta 10.000 lira olsa kaç para yazar?
Öyle mi?
Ben olsam kimi seçerdim?
Ben full basacağım.
Skibidi toilet.
Bundan sonra başını alırsınız.
Çünkü ben onu Creeper sevmiyorum.
Ha sal sal ama böyle sal ama bana.
Basın oğlum bas bas.
Ya killer sen bak, killer sen sal.
Abi ne oluyor şu an ya?
Killer sal killer. Killer sal sen sal.
Salmayacağım. Yok yok salmayacağım.
Ya sen bilmiyor musun? Diyorum killer'e.
Beyler dayanabildiğiniz kadar dayanın. Dayanabildiğiniz kadar dayanın.
Ha basamıyorum bir 2200.
Kemal yeter, Kemal yeter, Kemal yeter, Kemal yeter. Kemal sal. Kemal sal.
Yok salmayaydım.
Beyler Kemal'i batırak mı?
Sallayacak mı? Boşa şey.
Kemal'i batırak mı?
Param bitti beyler, ben gittim.
Canti şey zaten.
Benim param
Canti diğeri ya kanka. Patladı 1500 doların altında yazdı sağ altta. <laughs>
Amasına koyayım, bu ne?
Patladı.
Bu <laughs>
Kanki sen 6000 dolarlık ne buluyordun?
bir zahmet patlasın amına.
Bilmiyorum ki.
adam pat.
Görünmez bir şeye benziyordu. Buradan gözükmüyordu.
Abi çocuk parayı
Oturduğum yere yürüyorum lan ben.
Oh en azından kaybettim.
Beyler boka bastım. Boka bastım ama param var neyse.
Kaç bin param var?
adam boka bas.
<laughs> 17.000. 17.000 3K.
17 bin mi?
17.000 3K.
Harbi mi lan? Oha. Lan benim 2170'im var.
Tek bir 2x eşya satışı, 2x zamanlanmış ödül, 2x XP, sosyal etiket, karakter isim etiketi.
Ben de salaman salaman sen ben oynayayım ben sana.
Hadi bismillah.
Ben sana ben oynamam.
1000 doların altında.
Salsam mı bilmiyorum. Tamam hadi salayım.
Ya sal be biraz sal be.
Salın lütfen.
Ben bunu oynamam bu arada.
Tamam. Ben oynamam.
Ben de oynamam yarrak.
Ben oynamam.
O arkada bir şey var lan, arkada bir şey var.
Ben oynarım. Bak
Ben oynarım.
Ne var?
bizi nasıl yiyor.
Arkadaşlar 1000 doların altında diyor değer.
Oğlum lütfen.
Oynamam ben.
Evet 1000 doların altında artık kazıklanan kazıklanır.
Neyse amına koyayım siktir et. Kazıklanırsa kazıklanır param.
Janti bırak, janti benim olsun bu. Neyse.
Vermeyeceğim bana ne ya.
Ah. Oğlum arkada duvar var lan.
Bir şey diyeceğim, bence bunların oğlum he, karını oynayın, karına.
Ben karnı oynuyorum zaten.
Oğlum arkada bence şey var. Duvar var.
Umarım zarardadır.
İzleyin beyler.
Oy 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 oy.
Oy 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 oy, adam kar yapıyor.
Ananı sikeyim hayır ya.
<laughs> Eksi 9. İyi, videoda küfür etme.
-2. 600 iyi.
Bıçak ne lan? Bu ne? Burada bir şey var. Burada bir şey vardı.
Bıçkın da var.
800 dolar.
Aha zararda.
Beyler ben birazcık salacağım ya.
Zarar.
Hangi cenabet lan?
Kanki azıcık sal aynı. Biz insan değilik ya.
Hangi cenabet lan, sen mi? Sen mi? Sen mi?
Ben değilim bro. Ben değilim bro.
Ben değilim, ben değilim.
Ya bana sal işte bana sal ya.
Bro ben.
Tamam beyler şey buclup. Ben VIP olacağım.
Allah niyorsa.
175 XP'm var. Sizin kaç XP'niz var?
75. Oğlum bak başlar başlamaz 75 ama.
Sıfır.
Benimkisi 175.
Sıfır.
Ağlayın.
Sikimde mi?
Ağlayın, ağlayın.
Dur bakayım.
Sakın bana ne? Ya sorma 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 bana.
Kardeşim kasayı aç, kasayı aç görelim.
Ben ya abi karını oynayın.
Aga ben buna basarım, kasayı aç değil. Ben buna basarım amına.
Ben bir dinleyin.
Ben bunu oynarım.
Karını oynayın. 300 doların altında diyor. Siz ben 1500 dolar para basıyorsunuz şu an. Bak Kemal,
Aga bak tahmini diyor ama bak tahmini ama.
Ben sana bana artık açsam. Undur.
üstünde olma ihtimali çok düşük. Üstünde olma ihtimali çok düşük.
Olabilir.
Yani enayiler ya. Oh.
Jantiyi buga sokacağım.
Bırak aga, canti alsın ya. Zarar etmek istiyor kendine.
Jantiyi dolandırıyorum. 3 2000'e kadar çıkartıyorum.
Abi.
Çocuk yine kâr ediyor
<laughs>
6000 ne?
ama.
Yarrağıma bak.
Abi.
Allah Allah.
Ay enayi lan. Tuvalet gitti. <laughs>
Beyler nasıl kitledim ama ona of.
Eyvallah kardeşim adamsın. Ha zarara girdi yine.
Adam kar etti, kar kar, ne zararı.
<laughs>
2000 dolar kâr etti.
<laughs>
Evlatları alamadım. <laughs> No.
Veya gelin şu yukarı doğru
Benim,
Hayır ben bundan sonra paramı az harcayacağım.
gidelim.
Fatih, Fatih böyle hep şey kitleyeyim mi Janti'ye?
Kanka bence deneme bile az, az para harcayacağım diyor.
Ama ben 800'den fazla vermem de şu Janti'yi dolandırmak için.
Ben fiyatına göre veririm ya. Fiyat neyse o aga. Benim için fiyat neyse o.
Fiyatı nerede yazıyor lan?
Fiyatın adam 5000 kar yapıyor. Hani
Daha kan var ama.
Aynen Fatih fiyatı güzel yapıyor, yazıyor.
Abi 1000 dolar
oy yapıyor.
Bir dolar.
bas amına.
Bas. Bas oğlum bas.
Evet şu an kim basıyorsa kâr ediyor.
İçinde şey bence de.
Abi siz ne yapıyorsunuz ya?
Oo, o zaman ben birine basayım. Boşalayım.
Tamam artık basmam ben.
Abi bunlar ne yapıyor?
Hiç param kalmaz valla.
Janti Allah rızası için sal.
Yo yarrağımı ye.
Ya bak. Canti!
He.
Videodayız, videodayız.
Ne videosu oğlum, sesimiz gidiyor mu oraya?
Videodayız oğlum, tabi gidiyor sesim. Allah Allah.
Janti bir daha deme yoksa kötü olacak.
Hadi. Zanta aldık değil mi lan?
Gong.
Hadi zanta alsın. Enayi zantı ya enayi.
Bak benden duymadın tamam mı?
Evet Can.
Bir dahaki dersen kötü olacak Fatih'ten.
Evet 300 dolar satıldı. 378 dolar. Oo kâr ediyor, kâr kâr.
Para borçlar oldu.
Paraya para demiyor şu an bizimkisi.
Kâr ediyorum kanki. Güzel kitledik yine. O.
<laughs> Kanka para var mı sende ya daha fazla?
Amına daha var.
Oğlum kitliyorum kitliyorum işlemiyor lan çocuğa.
Kaç para var?
Sağlığım amına koyayım daha.
Kaç para var?
12.000 K var daha.
12 bin mi?
Anladım.
E benim şey kanka ayıptır söylemesi.
Oha.
Kanka ekstra güzel ya.
Ne?
İki kere 6500'lük şey çıkarttı oğlum o yüzden olabilir.
Beraber reportu verdim. Az sonra banlanır yazık.
Kim?
Ben de X-Ray'den banladıydım.
X-ray X-ray.
Ama ne oldu ya? Yayın açayım bakalım bana ne?
X-Ray
Arkada bana bir zahmet hadi ya.
1000 dolar değeri almış. Bas.
Ya sal bana sal.
Ben basmayacağım ya, uğraşamam.
Abi abi abi. Hangi eşek basıyor bu parayı ya? Abi 1000
Ben.
Ben bas.
doların altında diyor bak, 1000 doların altında. 15 milyon TL de bassan değersiz. Kemal ben senin yerinde olsam paramı bitirmek istemezdim. Bak mesela. Kemal.
Ben vermem ondan amına.
Eyvallah.
Aa.
Ya sen enayi kim?
Ben.
Mami'yi kilitledim, Mami'yi kilitledim.
<laughs> Mami zort.
Kilitledim, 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 kilitledim. Yok Kemal'e kilitlemiş.
<laughs> Kemal.
Beyler hiçbir şey çıkmıyor.
Aa kilitledim.
Oha.
Aha.
1000 dolar zararda beyler.
Eyvallah.
Kanka ne sen?
Kemal kilitledim, Kemal kilitledim.
Beyler ben bir para Beyler ben bir para Fatih ben 5 dakika sonra geri geleceğim.
Kilitledim.
<laughs>
Bekleyin.
Ben acayip kilitledim ha.
Abicim yan hesabı çeksek kaç yazar?
Bekle bekle. Bekle ulan.
Bora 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 bora.
Şuradan server.
Aradığını bana like pop.
Robux başına bunca Robux.
Popo mu? Roblox. Roblox'ta bir oyun var.
Fatih 45 Robux mu verdin lan?
Neyse.
Oo beyler. Ben buna basarım bu arada.
1000 doların altında diyor abi.
Beyler ben çok
Ben buna basarım.
Etmez.
Basamıyorum.
Çünkü bir numara satış sende.
Heh. Lastik ne?
Bakalım kâr mı edecek, lose mu? Şu an kâr gibi duruyor, lose. Part pırt lose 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 lose.
Kamal.
Lan. Kemal bro. Bro get me get me get me.
Kamal. <laughs> Bir tane adam var ya. Kemal'e Kamal diyor.
What do have?
Fatih.
Atom gelsin artık ya.
Ne oldu?
Fatih ben de sattım.
Beyler ben Atom'un yanına gidip çağırıyorum, bekleyin.
Beyler peynir şeylerini ben de sattım.
Atom gelmez ya.
Bana da para geldi.
Bu niye yamuk gidiyor ya böyle?
Basarım lan ben buna. Burada ben şanslıyım.
Janti bir kere sal oğlum Janti.
Ya.
Para bitti.
Abi bir şey diyeceğim. Ama aslında bundan çıkma ihtimali çok yüksek lan.
Fatih bas.
Ben buradan parayı kırarım bu arada çıkarsa.
Bas Fatih bas.
Abi tüm gücümle dayanacağım.
Ben de basıyorum.
Bende 4K para var.
Bas Fatih. Bas Fatih bence iyi bir şey çıkacak.
Benim para bitti.
Ben de.
Janti'yi yine kilitledin kanki çok iyi.
Cantiye kilitledim.
Göreceğiz.
Allah'ım inşallah yine 6000'lik bir şey çıkmaz.
Adana bomba var. Bomba var. Ben bunu niye alayım?
Bombayı al al. Bomba para ediyor oğlum.
Yarrağımı ediyor.
Bak. Kardeşim.
Kanka bak kanki bak küfür ettiriyorsun bana.
Kanki
Ben mi?
Fatih bir şey yap ama ya.
Aç ağzını. Hoppa.
Ah. Gördün mü yaptı. 2000 dolar yine zararda. Of, Fatih yine kilitledik ona.
Harbi. Kaç paran kaldı?
11 bin.
Bin, 1600.
11.000 mi? Çocuk sende para bitmiyor galiba.
Bitmiyor kanka.
Ama çocuğu bırakıyoruz bırakıyoruz yine para kazanıyor.
Çocuk adamda para bitmiyor. Arkadaşlar az sonra bu arada public'e geçelim isterseniz. Bu arada arkadaşlar oyun bayağı sardı. Bu açık arttırmayı da yapalım. En sonunda videoyu kapatacağız. 1000 doların altında.
Ben buna basarım ya.
Ben içeride hiçbir şey görmüyorum. Neyse arkadaşlar o zaman kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Like atıp abone olmayı.
Canlı yayın, ayrıca canlı yayınlara katılmayı unutmayın. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.